Davulumun ipi kaytan, yoktur sırtımda mintan. Verin abilerim başımı, ben de alan bir mintan. Ramazan hakkı biz davulcular için bir kazanç ayıdır, bereket ayıdır.
Ramazan kardeşliğin, bereketin, huzurun bir arada olduğu bir aydır.
Ramazan bana özlemi hatırlatıyor.
Ramazan'da maneviyatımızı güçlendiriyoruz. Keşke on iki ayımız Ramazan gibi geçse.
Ramazan güzeldir, mutluluktur.
Ramazan benim için bereket, huzur, paylaşım demektir.
Huzur hissettiriyor, bereket hissettiriyor. Yani içimiz rahat ediyor. Bir de bu hastalık olmasaydı daha iyi olurdu ama her şey Allah'tan. Yapacak bir şey yok.
Ramazan benim için hep kalabalık sofralar. O reklamlarda gördüğümüz neşeli aile demektir.
Bu Ramazan da çok mutlu, yani böyle bir heveslenerek geldi ama virüsten dolayı maalesef ki herkes gibi biz de mağdur olduk. Yani sağlık, mutluluk, huzur diliyorum.
Ailemizle birlikte Ramazan'ı, e, ter, iftarımızı olsun, e, teravihimizi olsun ailemizle birlikte yapıyoruz.
Ramazan benim için on bir ayın en tatlı telaşıdır.
Ramazan güzeldir Küçükçekmece.